Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan, sizinle Five Nights dört oynuyoruz. Ee, ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Önce kamerayı yerleştirelim. İşte kamerayı yerleştirdim. Şimdi oyunumuza başlayalım. Çok tırsıyorum arkadaşlar. Çok çok tırsıyorum.
Xeyir, peki. Mən səhər yedim, heç vaxt eləmədim.
Birinci gecedeyiz.
Bir gün artıq yedim çay.
Birinci gecedeyiz.
Deməli,
İşte arkadaşlar.
gündə bir stəkan
Böyle.
bir qoya qaşıq.
Buradan nereye gitsem
Ya südlə, ya qatıq.
Yox,
Ancaq qatıq.
Əsas kifir yeyirlər, kifir.
yanmıyor. Hiç kimse gelmedi.
Hansı deyirsiniz?
Böyle arkada da kontrol etmek lazım.
Duz danışdı, ağıllı
Şimdi burayı kontrol edelim. Ya ben çok tırsıyorum.
Onların ikisini də çox sevirəm.
Hayır, olmadı.
Kim sevmir? Mən duz sevməm.
Ee,
Amma şirinlik
ortaya girelim. Hiç ortada olmuyor ya. Şöyle sağda solda oluyor. En çok sağda oluyor.
Kimin başı?
O yazı video qoyur, yazı qoyur, danışır, levha qoyur, sonra da qoyur YouTube.
En çok sağda oluyor. Arkaya bakayım. Hiçbir şey yok. Bir tane de burada. Hayır, oraya bakmayacağım.
YouTube'a qoyur.
Oraya bak. Saat.
Video çəkir.
Saat bir. Oh. Korktum ya. Saat hala bir. altıya çok var. beş saat var.
Güzel.
Önce ortaya
Dərsdən başqa hər şey bilir.
bağlayacağım ya.
Onun dərsə həvəsi yoxdur.
Bakmayacağım. Arkaya bakacağım.
Uşaqlar üç, dörd, beş, altı. Qonşu pozlama.
Bir tane de şuraya bakayım.
Mürəkkəbə.
Hə,
Ya bu Freddy Fox gelmiyor ya. Görüyorum kim geliyor.
Sekizinci sinifə
Oo. Fox geliyor. Freddy var.
Kanalı.
Freddy de var.
Səkkizdən sonra
Fox da var. Doğru. Ova. İşte bunlar o. Hangisine bakayım. Ya! Bu neydi lan? Ay.
Dəniş oldu. Qışqırsa
Manyak.
Çəkir də özünü çəkir, artisti yap.
Bir tane de oynayalım arkadaşlar.
Sən götürmüsən, mən
Birinci geceyi hala atla atlatamadım.
Dur.
Çəkilirdim.
Buraya bakacağım.
Ha.
Çok korkuyorum ya. Arkaya bakayım. <gasps> O neydi lan? Çok tırsıyorum. Ya bakmayacağım. Oh. En çok buradan geliyordu ama. Neyse. Bir de bakacağım ya buraya. Buraya bakayım.
Bu kadarmış Şahin Hanım. Başka yazı var mı?
Ya. Neden olmuyor ya? Ortada hiç olmuyor ya. Dediğim gibi hiç olmuyor. Buraya bakacağım. Burada çıkması lazım. Oh be, çıkmadı. Saat bir.
Bu ilk ve son ayrılışımız olacak.
Çıkacak.
İstanbul'daki işlerimi hallederim kadar.
Oh be, çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Arkaya bakmak istemiyorum arkadaşlar. Bakayım mı? Hadi bakayım. Çok tırsıyorum arkadaşlar. Buradan çıkacak. Çıkmadı.
Hayatta iyi, güzel, ne varsa Amma bu qız hanısa oxşayır ona.
Aa!
Ayhan kişi demə. Bu kız şeyde oynayan bir Muhteşem Yüzyılda.
Daha oynamayacağım arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar.